Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, beşinci üniteyi işleyeceğiz arkadaşlar. E, bugün beşinci üniteye başlıyoruz. Evet, ilk sayfamız. Bugün sadece sizlerle metinle bakacağız ve kelime öğreneceğiz. Roller coaster, big wheel, dönme dolap, bumper cars, çarpışan arabalar, wave swinger, döner salıncak gibi bir şey. Carousel, atlı karınca, ghost train, korku treni demek arkadaşlar. Bir dakika. Ee, şöyle şu metnimiz. Bize gelelim. Evet arkadaşlar. Şu metnimize geldik. What are you doing, young man? Genç adam, sen ne yapıyorsun diyor. I want to get on the bumper, bumper cars. Ben istiyorum diyor. Ne istiyormuş? Ee, binmek istiyormuş. Çarpışan arabaya binmek istiyormuş. Ee, kadın diyor, e, kadın evet kadın diyor ki but you e, fakat sen are eating something. E, biraz yemek yiyorsun diyor yani. Yemekle giremezsin diyor. Yes, some biscuit. Bisküvit alır mısın diyor. Look at that e, sign over there. Şeye bak diyor. Tabelaya bak diyor. It say ve söyle. Don't eat or drink anything. It's very dangerous. Tehlikeli diyor. E, oh I am sorry diyor. Pardon diyor. Hey kids, what are you doing there? Evet çocuklar, ne yapıyorsunuz diyor. We are having a rest. Dinleniyoruz. Well, you can't sit there. E, well you can e, oturmamalısınız mı diyor. Evet, galiba öyle diyor arkadaşlar. Why not? Niye? Look at the sign. Tabelaya bakın diyor. It says söyleyin. Den tehlikeli oldun. Thank you for warning. E, uyarın için teşekkürler. E, diyor. Arkadaşlar. Uyarın için teşekkürler diyor. Burada Student E var. I think ghost trains are more frightening because I am scared of the strange characters in the dark tunnel. E, bu korkuyormuş. Bence düşünüyorum. Ghost e, ha, korku trenleri e, karanlıktır, korkutucudur. E, siyah tünel, korkutucu siyah tünellerdir demeye çalışıyor. Ve I am sorry, I don't understand. What are strange character? Yani e, o kötü, kötü yaratıklar nelerdir anlayamadım demek istiyor. E, sayıyor skeleton, ve, e, monsters and vampires. Vampirler, e, hayaletler, iskeletler. I agree. Katılıyorum. They are horrible. Horrible'ı bilmiyorum ama korkutucuydu galiba arkadaşlar. E, I don't e, C öğrencisi de I don't agree. I am not frightening. E, o korkmuyormuş. Of those characters. O, o şeylerden, o yaratıklardan, skeleton, monsters and vampire.
Lerden korkmuyormuş arkadaşlar. They are not real. I think the roller coaster is more frightening. E, roller coaster daha e, şey korkutucu diyor. Bence de arkadaşlar, yani size göre değişir. Ama bence korku tüneli çok da korkutucu değil. Ya o hayaller olduğu için roller coaster bence daha da korkutucu. Çünkü bayağı hızlı gittiği için arkadaşlar. Ee, burada da e, şu sayfayı açayım arkadaşlar size. Ee, burada diyor how do you e, the family members diyor. Mom, Dad, Bob, Mary feel. Hani onları söylüyor. Ee, onlar mutlu fakat Jane feels upset. Çünkü o korkuyormuş e, şeyler. Hani fotoğrafa bakarsanız Jane adlı biraz Jane adlı çocuk biraz endişeli gözüküyor arkadaşlar. O yüzden de böyle bir cümle kurduk. Resme bakarak aile üyelerinin ne yaptığını söyleyin. Mom, anne, Dad, Bob, Mary feel happy. Mary, babası, Bob adında çocuk, Mom yani anne, happy. Feel happy. He, mutlu hissediyorlarmış arkadaşlar. Fakat Jane feels upset. Yani Jane üzgünmüş. Ee, talking hadi. Aynen arkadaşlar. Bir bakalım. Bu da yani baş, başka bu ünitede başka bir şey yok arkadaşlar. Evet. Bu videomuzda burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bay bay.